Loading mag.
Ben nereden ineceğim?
Furkan az önce merdiven başına kill almıştın ya, o merdivenden adam gelecek kanka.
Orası neresi bilmiyorum. Kanka kayboluyorum. Bilmiyorum neredeyi. Bu map cidden çok kötü ya. Ya en azından benim için. Bilmiyorum. Bir türlü aşağı inemedim. Bulamadım bir yer amına.
Sus artık.
Posta cam koydu sola.
Bura açıldı. Serhan arkana dikkat et. Burası açık. Tam sağda. Pink dörtte. Pink dörtte. Tam pink dörtte ama. Şu an şey yapmıyor. Bomba attı. Gidiyor.
Op four, last stop standing.
Başka var mı?
Bu kili gördün mü?
Yok tek oğlum.
Reload.
Cam versenize bana. Al.
İnanılmaz.
Numara kesin. Aha orada geliyor. Bırak gelsin, bırak gelsin, bırak gelsin. Zoomsuz öldüreceğim herifi.
Friendly victorious.
Onu sikeyim Serhan.
Hostiles eliminated.
Çok iyiydi.
Herifi zoomsuz öldürdüm. Niye bunu gösteriyor?
Bu arada zoomsuz, zoomsuz sol.
İkiniz de birbirinizi vurmuşsunuz.